Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kuzey Afrika'nın gezmeli ve büyülü ülkesi Tunus'u devam keşfedeceğiz. Tunus'un güney sahilleri keşfedeceğiz ve muhteşem plajlar yolculuk yapacağız. Ama daha önce videoya başlamadan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsınız? Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün çok erken uyandım. Şimdi saat dokuzda ilk durağımız Sidi Ali Mekki. Burada araba geldik ve lokanta Havana olacak. Burada önceden rezervasyon yapmamız gerekiyor ve kişi başı sadece doksan beş dinar, yani sekiz yüz elli lira ödemeniz yeterli. Bu tur tam gün sürecek ve sizi sabahın erken saatlerinde feribotla alarak başlıyor. Burada arkadaşlar çok lokantalar vardı. Ben bir yıl önce L'Oasis gittim. O da da güzel. Ama bu Havana e, en son açtılar. Gerçekten mükemmel bir yere. Ben Instagram'da baktım. O yüzden geldim. Şimdi burada arkadaşlar geldik ve de e, oradaki çalışıyorlar, geldiler, demiyorlar, çantalar falan alıyorlar. E, ve de öyle yani güzel sabah başlıyor.
Burada arkadaşlar kabanlar da var. Bir de havuz da var böyle. Gerçekten çok güzel. Manzara da çok güzel. Yani sanki Maldiv. Maldiv ne kadar bilet pahalı, burada çok ucuz ya.
Şimdi saat on arkadaşlar ve kahvaltı zamanı. Burada böyle kahvaltı yapıyorlar. Gerçekten inanılmaz her şey var ve de yumurta da var. Harika bir kahvaltı.
Kahvaltıdan sonra gerçekten harika bir manzara. Böyle oturuyorum ve de yüzmeye zamanı.
Un, deux, trois. Arkadaşlar bu salata meşhuya çok meşhur burada. Bu da salata geldi şimdi. Bir de manzara böyle.
Şimdi arkadaşlar öğlen yemeği salata ve de e, pasta var, patates, balık ve de bir tane büyük karides ve de manzara böyle. Gerçekten arkadaşlar harika bir yemek. Yani doksan beş dinar hiçbir şey. Şimdi bizim meyve tabağı geldi. Gerçekten çok güzel ve de tam zamanı hava çok sıcak. Şimdi arkadaşlar Rafraf'ta döneceğiz. Gerçekten burası çok güzel. Tunus'ta gelirsiniz. Burada çok önemli bir yer yazında. Sadece yaz vardı ve de harika bir yer gerçekten.
Yapacağız. Şimdi deniz gideriz. Kinza beraber. Kinza. Burası deniz gerçekten çok güzel. Hadi bakalım nasıl. Şimdi arkadaşlar denize geldik. Deniz burada çok güzel. Temizlik. En iyi taraf hatta.
Burada kafeler vardır. Bir tane parasol bir tam bir günlük yirmi beş dinar yapıyor. yirmi dinar yani üç yüz T L falan yapıyor. iki yüz elli T L. Hava biraz kötü ya. Ama deniz çok güzel. Hoppa! <laughs> Tu nages? Kanzuja! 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 Şimdi arkadaşlar vapura bindik. Şuradaki ada gideriz. Burada kiralık yapıyorlar. Ve de şu ada gideriz.
ما تموت برا برك ما يموت حتى حد نقص عمرك برا برا برك.
Şimdi arkadaşlar bu ada geldik.
لكن لك حاجة كيلومتر باش تهبط اللوطه.
Çok güzel bir ada. Bir de deniz çok güzel.
هاك الدور.
Burada köpek balığı olabilir vardır. Sürfenler çok var ama hava biraz kötü ya, çıkmıyor.
هابط السير وبعد السير.
Yine şu taraf dağında var.
ما تشد شيء تكون
Adada hiçbir şey var. Yemek falan yok.
ما عندك فاهم.
İsterseniz alabilirsiniz yani.
بعد عمل بلاصة.
Şimdi yüzüyorlar oradaki kadar.
Bu sene bu ada arkadaşlar tarihli bir yer oldu ama girişte yasaktır normalde. O yüzden polisler her tarafa geldi maalesef. Ama hala turlar var.
Arkadaşlar bizim tur adada bitti. Şimdi yeni deniz geldik. Burada gerçekten çok güzel. Hava güzelmiş. Bakacağım başka ne yapacağım bugün. Bugün pazar günü çok kalabalık. Her yerde insanlar çıkıyor. Arkadaşlar biz en yukarı taraf. İtalya çok çok yakın. Yani zaten burada yasaktır, çok gidiyorlar İtalya'da. Ve de yani en temizlik yeri Tunus'ta burada, çünkü hiç firma falan yok. O yüzden her zaman deniz çok temiz. Ama biraz kalabalık. Pazar günü çok kalabalık. Cumartesi kalabalık. Herkes bu taraf geliyor. Ben çok az burada yüzüyorum. Çünkü böyle çok kalabalık sevmiyorum yani. Evet arkadaşlar, şimdi çıktım, bir tur yapacağım. Hava güzel oldu. Ama çok sıcak değil yani. Burada her yerde lokantalar var.
Arkadaşlar en yukarıki taraf çıktım. Şuradaki. Burada tuz hepsi natürel. Eskiden daha fazla var ama çünkü su her zaman yukarı daha çıkıyor ya. Burada az oldu ama eskiden çok çok var. Patara gibi hatırlıyorum, Antalya'da Patara vardı. Ee, aynı Patara eskiden ama şimdi öyle oldu ve de insanlar çok evler yapıyorlar yakında. Deniz o normalde yasak ama maalesef Tunus'ta hiçbir şeyde yasak yok. Rüşvet veriyor, bitti. O yüzden az e, kum oldu ama güzel yani, böyle gözüküyor, çok güzel çünkü natürel. Ve de deniz Blue Lagoon gibi mavi mavi burada. Gerçekten güzel. Ve de arkadaşlar burada en son taraf çok güzel. Ben çok seviyorum burada. Deniz çok temiz. Burada lokantalar vardı. Balık falan satıyorlar. Güzel balık, fresh. Çünkü şu deniz çok balık vardı ya. Ve de arkadaşlar arka taraf kafeler de var. Bu da çok güzel.
Bu taraf arkadaşlar maalesef çok ucuz ve de oteller yok, hiçbir otel yok bu taraf. Ee, sadece Sus, Hammamet, Mehdiye, Cerbe onlar oteller vardır. Bu taraf sadece Airbnb bulabilirsiniz. Ee, bungalov falan çok var yukarıdaki dağda. Ve de e, fiyatları ortalama bin iki yüz T L tam bir günlük, bin beş yüz, e, iki yüz dinar vardır. Yani güzel bir şey, iki bin T L var. Gerçekten çok ucuz ve de deniz kenarı, yani her gün denizde, gerçekten harika.
Bu videoda Kuzey Afrika'nın küçük ama her şey barındıran ülkesi Tunus keşfetmenin sonuna geldik maalesef. Tunus her ne kadar küçük bir ülke olsa da Sahra çölünden, muhteşem plajlar, etkileyici dağlardan, tarih camiler kadar her şey bulabilirsiniz bir yere. Üstelik gezip görmenin çok ucuz olduğu bu ülke hem bütçeniz yormaz hem de sizi zengin bir kültürel mirasla buluşturuyor. Şimdi sıradaki durağımız yeni Türkiye, yeni maceraları için çok heyecanlıyız. Bu tür videoların devam için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.